Merhaba arkadaşlar. Bu videom fen bilimleri öğretmenlerim için e, bu videoyu çekiyorum. E, öncelikle kendimi tanıtayım isterseniz. Biyoloji öğretmeniyim. yedi yıldır mezunum. Evet, iki bin on beş yılında Atatürk Üniversitesi Fen Fakültesinden mezun oldum iki bin on beş yılında. Bölüm ikincisi olarak tamamladım bölümümü ama bunun pek bir önemi yok biliyorsunuz. İkinci olmak, birinci olmak genelde akademik kariyer için gerekli bu. Ee, bu sene de K P S S'ye girdim. Bölüm sıralamam yüz doksan oldu arkadaşlar. Ee, inşallah eğer alımlar yüksek olursa atanacağız. İnşallah hep birlikte. Sizin için de videolar çekiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Benim çektiğim Ö A B T biyoloji derslerini, videolarını sizler de izleyebilirsiniz. Özellikle bazı arkadaşlarım soruyorlar hani uygun mudur, izleyebilir miyiz diye. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Size önerim T Y T A Y T kitaplarından çözümünüzü yapın. Ö A B T kitabından da tabii ki çözümünüzü yapın ama e, biyoloji Ö A B T olarak lider yayınlarını öneriyorum. Eğer tek bir biyoloji olarak çalışmak istiyorsanız. Fen bilimleri Ö A B T kitapları hakkında pek bir bilgim yok ama genel olarak ben biyoloji için söyleyeyim, Ö A B T kitaplarını pek beğenmiyorum içerik açısından. Geçen sene çünkü Ö A B T kitabına bağlı olarak anlattım geçen seneki videolarımı ama biraz eksik kaldı. Bu sene Campbell Biyoloji'den anlatıyorum. Bunu da söylemiş olalım. Campbell Biyoloji'den tamamen giderek daha akademik düzeyde anlatıyorum arkadaşlar. Sizlerin de bu şekilde daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Tabii akademik düzey olduğu için bazı kelimeler, cümleler değişik gelebiliyor. Bana da anlatırken zor geliyor açıkçası. Ama bu şekilde öğrenirsek sınava daha iyi hazırlanırız. Zaten bu sene iki bin yirmi iki sınavında gördük. Daha akademik düzeyde sordular. O yüzden sizler de çalışırken Campbell Biyolojiyi baz alarak çalışırsanız daha iyi olur. Zaten Ö A B T kitapları da genellikle ona göre hazırlanıyor ama biraz eksik hazırlanıyor. Ee, Campbell Biyoloji'nin linki var. Yani şeyde var. Benim o ilk anlattığım konuda var arkadaşlar. iki bin yirmi üç Ö A B T Biyoloji tanıtım videosunda var arkadaşlar. İlk sırada olan videoda. Orada açıklama kısmında bulabilirsiniz. İlk önce Yandex'ten bir oturum açacaksınız. Daha sonra o kitaba ulaşabiliyorsunuz. Kitaptan o şekilde bakabilirsiniz ama hiç bakmadan da zaten ben direkt oradan anlattığım için benim anlattığım konuların P D F'sini açıklama kısmından alın, indirin. Eğer çıkartma imkanınız varsa çıkartın, o şekilde çalışın. Daha iyi olur sizin için. Yani hiçbir şekilde sıkıntınız olmasın. Benim videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Soru çözümü olarak T Y T A Y T kitaplarını çözüyorsunuz ve Ö A B T'de önerdiğim bir soru bankası var. Lider Yayınları arkadaşlar. Lider Yayınları Ö A B T kitabını çözebilirsiniz eğer çözmek isterseniz. Ama T Y T, A Y T veya eski kitaplardan Y G S, L Y S kitaplarını çok, tabii çok eski olmasın. En son iki bin on yedi basımı zaten, e, ondan sonra T Y T, A Y T'ye geçti. iki bin on yedi basımına kadar çözebilirsiniz arkadaşlar. E, söyleyeceklerim bu kadar. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.